Merhaba arkadaşlar. New Orleans'ı ziyaret edenlerin %90'ı neden Fransız mahallesine aşık oluyor dersiniz? Hadi birlikte keşfedelim. Fransız Mahallesi ya da diğer adıyla Vieux Carré, New Orleans'ın en eski ve en canlı bölgesi. 1718'de Fransızlar tarafından kurulan bu mahalle, tarihi yapılarıyla, canlı müzikleriyle ve hareketli gece hayatıyla ünlü. Canlı barlar ve caz kulüpleri için Bourbon Caddesi'nde yürüyüş yapın. Daha sakin, sanatsal bir atmosfer için antika dükkanları ve galerilerle dolu Royal Caddesi'ne göz atın. Ünlü St. Louis Katedrali ve sokak sanatçılarıyla dolu Jackson Meydanı'nı sakın kaçırmayın. Acıktınız mı? Cajun ve Creole mutfağının tadını çıkarın. Gumbo, jambalaya ve beignet yemeden dönmeyin. Ve ne yaparsanız yapın, Fransız ve İspanyol mimarisinin eşsiz karışımını içinize sindirin. Fransız Mahallesi, tarih, kültür ve saf New Orleans büyüsünün mükemmel bir karışımı.